Sayın Metin Aydoğan'ın özgeçmişini arz ediyorum. Metin Aydoğan 1945'te Afyon'da doğdu. İlk ve orta öğrenimini İzmir'de, yüksek öğrenimini Trabzon'da tamamladı. 1969'da Karadeniz Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesini bitirdi. Yüksek öğrenimi dışında tüm yaşamını İzmir'de geçirdi. Örgütlü toplum olmayı uygarlık koşulu sayan anlayışla değişik mesleki ve demokratik örgütlere üye oldu. Yöneticilik yaptı. Çok sayıda yazı ve araştırması yayınlandı. Sayısız panel, konferans ve kongreye katıldı. Sürekli üretken bir eylemlik içinde olan Metin Aydoğan hayatı boyunca yazdı, yaptı ve de anlattı. Evli ve iki çocuk babası olan Aydoğan'ın Yeni Dünya Düzeni, Kemalizm ve Türkiye, Avrupa Birliği'nin neresindeyiz, Ekonomik bunalımdan ulusal bunalıma, Antik çağdan küreselleşmeye, yönetim gelenekleri ve Türkler, Türkiye nereye gidiyor, Ülkeye adanmış bir yaşam, Mustafa Kemal ve Kurtuluş Savaşı, Ülkeye adanmış bir yaşam, Atatürk ve Türk Devrimi adlı eserleri bulunmaktadır. Atatürk düşüncenin ışığı altında 21. yüzyılın sorgulanması ve Türkiye konulu konferansını sunmak üzere teşriflerini arz ederim.
Birimlerde, kıtalarda veya eğitim kurumlarında konferanslar veriyorum. Her yerde söylediğim şeyi burada da aynı şeyi duyduğum için söylüyorum. Bu kutsal ocakta sizlerle söyleşide bulunmak bir Atatürkçü için en değerli, onur verici bir durumdur. Bu durumu bana sağlayan değerli komutanım ve öğretim üyelerine teşekkür ediyorum. Sizden bir şey rica edeceğim. Belki şimdiye dek duymadığınız o zaman Japonya'da şunu tartışıyorduk. Dünyada yükselen iki güç. Batı'da Türkiye, doğuda Japonya. Bu iki ülke Orta Asya'da el sıkışacak. Japonya'nın gelişimiyle Türkiye'nin olanaklarını ve gelişim yöntemini ortaya koyarsanız, Atatürk döneminden başlamak üzere Japonya'dan çok daha avantajlı durumda olduğunu çok açık olarak görürsünüz. Bir taştan ada, maden sorunu her zaman büyük sorun onlarda ve buna karşın Türkiye yalnızca yeraltı zenginlikleri konusunda dünyanın en varsıl, zengin ülkesi durumunda.
Okulunuzu okurlarım, genç okurlarım nedeniyle biliyorum. Bir öğrencinin 2 yıl evvel bana yazdığı bir mektubu size söz ederek başlayacağım konuşmama. Şunu söylüyordu. Metin Bey diyor, kitaplarınızı okudum. Biz zaten sınır beklemenin, silahla ülkeyi savunmanın önemini biliyorum. Ama bunun yetmeyeceğini de biliyorum. Ekonomik, siyasi ve kültürel mücadelenin bu mücadeleyle bütünleşmesini gerekli olduğunu inanıyorum diyor. 17 yaşında genç söylüyor. Böyle gençleri yetiştirdiği için bu öğretim üyesi insanlarımıza, hocalarımıza, öğretmenlerimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Belli ki burada yalnızca yurtsever bir insan kümesi değil, bilinçli bir yurtsever insan kümesi, grubu, topluluğu yaratılıyor, yetiştiriliyor. Atatürk'le uyguladığı politikanın bugünle karşılaştırılması ve kurmay sözüyle uygulanabilir sonuçlar çıkarılması. Görev budur. Yoksa biz tarihi bir olayı anmak için toplanmadık. Elbette bu Atatürk'ü, devrimleri, Kurtuluş Savaşı'nı öğreniyorsunuz. Önemli olan geleceğe yönelik sonuç çıkarmak. Yaşayarak herkes öğrenir. Ama insan olmanın koşulu yaşamadan geleceği saptamaktır. Ve buna göre politika belirlemektir. İnsan olmanın koşuludur. Dikkat ediniz. Yoksa hayvan da tepki verir herhangi bir tehlikeye karşı. Çok zor durumlarda her canlı, bitkiler de dahil, o duruma göre tepki veren değişik davranışlarda bulunabilir. Yani bilgili ve bilinçli olmak zorundayız. Bu şunu getirir hemen gündeme. Olaya nereden, nasıl ve hangi zaman dilimi içinde bakıyoruz? Bu önemli. Amerikalı komutanlar biz bugünün dünyasına Roma'dan bakıyoruz diyorlar. Bugünün dünyasına Roma'dan bakmak, tarih hocalarımız bilir, çok zor bir iştir. İyi bakamadıkları Irak'tan belli oluyor. Hani Mustafa Kemal bunu söylese, 2000 yıllık tarihi bütün olaylarıyla, dünyanın her yanındaki olaylarıyla birbirine bağlamak ve o bağlanan olayların süreç olarak bugüne gelen sonucunu çıkarmak. Zor olan budur ama bu işe girişmek, içinde yaşanılan sorunların yarısını girişip bir şeyler yapmaya çalışmak, yarısını çözmek demektir.
Arabaya 10 kilometreden bakarsanız belki rengini görürsünüz, küçük bir nokta. 25 santimle bakarsanız arabanın kilit deliğini görebilirsiniz. Biz nasıl bakalım şimdi Atatürk dönemini, günümüzü hangi ölçüyle, hangi mesafeden bakacağız? Bu herhalde 20. yüzyıl olması gerekir en azından. Sevgili gençler, size konuşmamın başında bir şey öneriyorum. Atatürk'ü tam olarak anlamanız için tarihi iyi bilmeniz gerekir. Yalnızca Türk tarihini değil, Batı tarihini, Doğu tarihini ve bunların Türk tarihiyle olan ilişkisini. Eğer bunu anlarsanız Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişini, çözülüşünü, kapitalizmin gelişmesini, emperyalist aşamasını, Batı'yı, Atatürk'ü öyle oturtabilirsiniz tam yerine. Bize Atatürkçülüğü öğretemediler arkadaşlar. Ben bunu kendimle 61 yaşındayım. Çok iyi öğretmenlerde okudum ben. Cumhuriyet öğretmenleriydi onlar. Ama buna karşın Atatürk sarı saç ve mavi göz sözleriyle, edebiyatıyla bize öğretildi. Atatürk'ün Batılıların tanımıyla dünyanın gördüğü en ileri anti-emperyalist olduğunu sonradan öğrendim. Atatürk'ün ekonomiyi o günkü ekonomik olaylara yön veren yetkin insanlardan daha ileri kavradığını yeni öğrendim. Atatürk'ün askeri dehasını bilirdim ama gerilla kuramını dünyada ilk kez Atatürk'ün kuram haline getirdiğini, uyguladığını, yazdığını bilmezdim. Atatürk'ün bir dil uzmanı olduğunu, neredeyse bir dil uzmanı, bir tarih uzmanı olduğunu, sınırsız bir halk sevgisiyle donatıldığını gerçekten sonradan öğrendim. Ve dönemini iki dönemde çok kısa ve örnekle size anlatacağım. Biliyorsunuz çünkü. Bir, Kurtuluş Savaşı dönemi, iki, devrimler dönemi. Kurtuluş Savaşı 16 karargah subayıyla Samsun'a çıktığında deli bu diyenler vardı. Olacak bir şey değil. Sivas'tan Ankara'ya gelecek. Mazhar Müfit en yakın mali işleri verdiği insan. Bitlis valisi, bırakmış valiliği Atatürk'e katılmış. Neyimiz var diyor Mazhar Müfit? 15 yumurta, 20 ekmek. Para yok. Ülke kurtarmaya çıkmış. Rütbesini bırakmış. Anadolu bir eşkıya yuvası, hiç güvenlik yok.
Üzülme diyor Mazhar Müfit'e. Eğer diyor halk yolundaysa, hak yolundaysa para da bulunur, her şey de bulunur diyor ve buluyor da zaten, yapıyor da. Kurtuluş Savaşı'na subay savaşı, daha doğrusu subay ve astsubay, zabitan diye geçtiği için söylüyorum. Savaşı da denir. İnönü Savaşı'na kadar koskoca Osmanlı İmparatorluğu ordusundan kendisi dahil 5 general gelmiş Ankara'ya. Bir avuç Kuvayi Milliyeci subayı ki Yıldırım Orduları komutanı iken hazırlığını yapmış. Silahları elinden geldiği kadar teslim ettirmemiş, Anadolu'nun içlerinde belli yerlere en güvendiği subaylara saklatmış. Ve o bir avuç subayla bir ordu kurulmuş, iki aynı dönemde düşmanla savaşılmış, yine aynı dönemde halk örgütlenmiş. Kuvayi Milliyeci subaylar gittiği yerlerde tutuklanıp hor görülmüşler. Konya'ya yollanan komutanlar Delibaş Mehmet'in adamları tarafından kolları ve ayakları, elleri kesilerek öldürülmüşler. Eskişehir'de tutuklanmışlar, Kastamonu'da tutuklanmışlar. Yani çok az inanmış bir kadronun gerçekleştirdiği subay kadrosunun, sivil aydınlar da geliyor tabii. O da çok fazla değil. Ankara'ya Kurtuluş Savaşı süresince gelen aydın, sivil ve asker sayısı toplam olarak 1500 kişi. Bununla başarılmış. Bunları şundan söylüyorum. Özveride bulunacak bir döneme giriyoruz. Onu sonunda söyleyeceğim. Normal koşullarda elbette yaşamak isteriz. Türkler barışçı insanlardır, savaş sevmezler ama savaşmak gerektiği zaman da en iyisini yaparlar. Ama Türkiye bana göre çatışmaya doğru gidiyor. Kurtuluş Savaşı'nı onun için söylüyorum ve bu savaşın nasıl kazandığını bir alıntı, yani alıntıyla ileterek geçeceğim. Sakarya Savaşı sırasında askerin %25'inin ayağı tamamıyla çıplak, %25'in de bir ayağında çarık, bir ayağında eski bir ayakkabı nereden bulmuşsa var. Askere bir avuç, bir dilim somun kara ekmek ve biraz da buğday vesaire verilebiliyor. O zamanki ordu tutanaklarında komutanların dilinde askeri otlatmaya çıkarıyorum sözü bir günlük emir içinde, evet, gıdasını alsın diye askeri otlatmaya çıkarıyorlar ve bazı askerler zehirli ot yediği için hastalanıp veya öldükleri de oluyor.
Erler orduya katılmak için köylerinden çıktığı zaman hiçbir devlet olanağı yok ve uzun süre yayan ulaşıyorlar. Kolordu Hastanesi'nde Genelkurmay Hastanelerinde 1921 yılında 257 bin hasta var. Bunun büyük çoğunluğu zatürreden hasta. Yani asker savaşmaya giderken ölüyor aşağı yukarı. Duygulanırsam beni affedin. Belki kaçıncı okuyuşum ama şu olayı, Kurtuluş Savaşı'nı anlatma, Türk halkının neler çektiğini ve nasıl kazandığını göstermesi açısından okuyorum. Ve her okuduğumda da duygulanıyorum. Kendimi tutmaya çalışacağım. Şimdi meclis kadrolar yolluyor köylere, kasabalara, halkın durumunu bakıyorlar, halka bilgi veriyorlar, güven veriyorlar. O heyetlerden biri Samet Ağaoğlu'nun anılarından aktarmadır bu. Şöyle söylüyor Samet Ağaoğlu. Sakarya Savaşı henüz başlamıştı. Anadolu'yu dolaşmak gerekti. Tekerleklerinde Türk tarihinin yüzyıllarını taşıyan Anadolu mücadelenin en değerli unsuru kanıyla yola çıktık. Unsuru olan kanıyla yola çıktık. Ankara-Çankırı arasında yüksek bir dağ üzerine kurulmuş, bir kuşa benzeyen Kızılkaya adını taşıyan küçük bir dağ köyüne gelmiştik. Çevremizi hemen küçük çocuklar sardı. Bura halkının bu kadar güzel olduğunu hiç bilmiyordum. Açlık ve yoksulluk renklerini soldurmuş, küçük vücutları üzerlerindeki paçavraların binbir çeşit deliğinden bize bakıyordu. Fakat kumral saçları, beyaz yüzleri o kadar güzeldi ki bir kız çocuğuna soruyoruz. Kızım adın nedir? Ayşe. Baban var mı? Babam Çanakkale'de şehit oldu. Şimdi kim bakıyor sana? Annem. Şimdi annen nerede? Tarlaya gitti. Ekin zamanıdır. Bir diğerine, oğlum senin adın ne? Durmuş. Baban var mı? Babam İnönü'de şehit oldu. Annem var mı? Yok efendim. Bize dayım bakıyordu. O da askere gitti. Şimdi ablam bakıyor. Ablan nerede? Ankara'ya cephane götürdü. Çevremizi saran 16 çocuktan tümünün babası şehitti. Anneleri ya da ablaları ya tarlaya İnebolu'dan Afyon cephesine kuş uçuşu 1000 kilometrelik yolu kanıyla yaz, kış ve soğuk demeden silah taşıdıysa ve bir ay süren bu yolculuk sırasında bir mitralyözün 15 dakikalık mermi gereksinimini karşılıyorsa, bunu o insanlar yapıyorsa, bugünkü insanlarımız, bizler de biraz sonra çerçevesini çizeceğim duruma Kendisini ayarlaması gerekir. Bir borcumuz var yani özel. Bu ülkeye ve bu ülkenin insanlarına, bizim geçmişimize. Kurtuluş Savaşı olmazın oldurulmasıdır. Mustafa Kemal diyor ki ben Sivas'tan İzmir'e bir elimde silah, bir elimde idam sehpası öyle geldim diyor. Böyle bir savaş. Yetimler ve dullar ülkesi denen Anadolu'dan tarihin gördüğü Fransız tarihçi Paul Gentizon'un söylemiyle en büyük devrimini gerçekleştiriyor. İzmir'e girerken Mustafa Kemal şunu söylüyor Halide Edip'e. Esas mücadelemiz şimdi başlıyor. Olmaz oldurulmuş, ülke kurtulmuş, büyük bir coşku yaşanıyor ülkede. Esas mücadelemiz şimdi başlıyor. Ne demek? Birbirimizle çatışacağız artık diyor. Çağı yakalamak için, Batı'yı yakalayıp geçmek için 10. yıl nutkunda söylediği yoğun bir çabaya girişilmesi gerekiyor diyor. Arkadaşlar, ülke o kadar yoksul ki yüksek ziraat mühendisi, Batı anlamında tahsil etmiş ziraat mühendisi sayısı 20, 1924 yılında. 1921 yılında doktor sayısı 321. Herhalde şimdi Bursa Hastanesi'nde ondan fazla hekim vardır. Toplumun yarısı, dikkatinizi çekiyorum, verem, sifilis, trahom, kolera, sıtma gibi hastalıklarından birisine yakalanmış durumda. Bazı köylerde, yörelerde sıtmadan köylü hasat kaldıramaz hale gelmiş. Şimdi böyle bir ülkede çalışacak genç nüfus hemen hemen kalmamış, erkek nüfus. Nasıl kalkınacak? Türkiye nasıl kalkınacak? Batı'dan örnek alacak bir şey yok çünkü Batı 400 yıl sömürgecilik yapmış ve ülkesine büyük miktarda muazzam bir servet taşımış. Dünyanın en zengin ülkesi Çin ve Hindistan dünyanın en yoksul ülkesi haline gelmiş. O yöntem uygun görmemiş. Yukarıda kuzeyde kuzey komşusu Sovyetler Birliği ile ilişkileri iyi ama onun yöntemi bize uymaz diyor. Hiç düşünmedik öyle bir şeyi diyor. İşte Atatürk'ün kalkınma yöntemi olarak bulduğu, ben çok özet olarak geçeyim. Devletin öncü olduğu ekonomik kalkınmada, özel girişime yer veren ve destek veren, yabancı yatırımları millileştiren, karma ekonomi, sosyal hukuk devleti gibi tanımlarla ortaya çıkarılan Atatürkçü kalkınma yöntemini buluyor. Özgündür arkadaşlar bu kalkınma yöntemi.
Kendinden önce örnek alabileceği hiçbir kalkınma yöntemi yokken az gelişmiş, yoksul ülkelere örnek olan bir yöntemi geliştiriyor. Şimdi IMF ve OECD raporlarında Çin'in 2015 ile 20 arasında Amerika Birleşik Devletleri'ni geçeceği söyleniyor ekonomik güç olarak. Çin'in uyguladığı ekonomi politikayı eğer incelerseniz Atatürk'ün uyguladığı, 30'lu yıllarda uyguladığı yöntemi bulacaksınız.